Bu defa test masamızda farklı bir sistem var. Casper'dan Excalibur E altı yüz bizlere ulaştı. Bu kasanın içinde Intel Core i yedi on bir bin yedi yüz K, Nvidia GeForce R T X üç bin yetmiş işlemci ve daha fazlası bulunuyor. Evet, hepsi de oyuncuların seçeceği şeyler. Şimdi gelin daha yakından bakalım. Intel'in yeni nesil işlemci ailesi sonunda geldi ve tüketicilere sunuldu. Hatırlarsanız on birinci nesil Intel Core e, işlemci ailesinin tepe modeli olan Core i dokuz on bir bin dokuz yüz K ve e, Intel Core i beş on bir bin altı yüz K incelemesini kısa bir süre önce sizlerle paylaşmıştım. Bu defa ise test masamızda farklı bir sistem var ancak içindeki işlemci yine Intel'in on birinci nesil ailesinden farklı bir üye. Bu videomuzda Intel Core i yedi on bir bin yedi yüz K işlemci içeren Casper Excalibur E altı yüzü tüm detaylarıyla inceleyeceğiz. Casper Excalibur E altı yüz tam donanımlı bir kasa. Hem oyuncular hem masaüstü iş bilgisayarı arayanlar tarafından değerlendirebilecek olan kasanın detaylarına sunduğu özellikleri bu videomuzda hep birlikte detaylı olarak yakından bakacağız. İçindeki teknik, e, detaylarla özellikle oyuncuların fazlasıyla tatmin edici olacağını düşünüyorum. Çünkü içinde iyi bir oyun ihtiyacını karşılayacak teknik bileşenler yatıyor. Bunların başında da kuşkusuz işlemci ve ekran kartı geliyor. Önce sözü işlemciyle açmak lazım çünkü Intel'in on birinci nesil, e, platformu, e, henüz yeni piyasaya sürüldü ve bir anda aranan işlemciler arasına girdi. Core i yedi on bir bin yedi yüz K Intel'in on dört nanometrelik Rocket Lake S ailesinin bir mensubu olsa da Intel bu platformda on nanometre mimarisinde tasarlanan Cypress Cove adını verdiği yeni çekirdek mimarisini temel alıyor ve bununla birlikte önceki nesle göre hem tek çekirdek hem çoklu çekirdek performansında bir hayli artış sağlıyor. Öte yandan özellikle, e, tek çekirdek performansına rakip işlemcilere göre çok daha yüksek performans kazanımı elde edebilen Core i yedi on bir bin yedi yüz K, e, I P S yani, e, döngü başına komutlarda yüzde on dokuzluk bir iyileşme göstermeyi başarıyor. Core i yedi on bir bin yedi yüz K sekiz fiziksel çekirdek ve on altı izlek sahibi bir işlemci olurken temel çekirdek frekansı üç nokta altmış gigahertz seviyesinde, maksimum turbo frekansı ise beş gigahertz değerinde. İşlemcide bulunan Rocket Lake çekirdekleri mevcut Skylake platformundan türetilmiş Comet Lake, e, çekirdeklerinden önemli ölçüde daha fazla transistör içeriyor ve böylece daha yüksek güç üretebiliyorlar. Tıpkı elimdeki Core i yedi on bir bin yedi yüz K işlemcisinde olduğu gibi yine tepe model Core i dokuz on bir bin dokuz yüz K ve, e, orta seviyeli, e, performans, fiyat performans modeli Core i beş on bir bin altı yüz K işlemcilerinde de tek çekirdek performansı kıyaslama tablolarında Intel'in adını şu an liste başına yazdırmayı başarıyor. Core i yedi on bir bin yedi yüz K'nın tek avantajı bu anlattıklarım değil. Yeni nesille beraber yeni farklı özellikler de pek tabii geliyor. Intel'in yeni işlemcileriyle ilgili bilmeniz gereken ve en önemli yeniliklerden biri artık P C I Express dört sıfır uyumluluğunun gelmiş olması. Bunun anlamı Artık bu yeni platformda da daha yüksek hızda S S D'leri ve ekran kartlarını kullanabileceksiniz. Tabii ki burada işlemci takacağınız anakartta önem arz ediyor. Bu desteğin bulunması gerekiyor anakartta. Bizim kullandığımız Excalibur E altı yüz kasasının içinde yer alan anakartta Gigabyte'in Gaming X Z beş yüz doksan anakart ve bu destek bu anakartta, e, yer alıyor. Bunu da yeri gelmişken söyleyelim. İşlemci ile gelen diğer yenilikler ise D D R dört üç bin iki yüz megahertz belleklerin desteklenmesi ve öte yandan dahili grafik biriminin de daha yüksek performans vaat etmesi. Bu yeni grafik birimiyle gelen QuickSync teknolojisi ve yeni kodek destekleriyle beraber oyun oynarken, yayın yaparken ve içerik üretirken işlemlerin işlemci performansını etkilemeden gerçekleştirilmesine olanak sağlanıyor. Ayrıca yeni nesil ile birlikte entegre grafik birimi içerisindeki QuickSync teknolojisi artık harici grafik kartları ile de kullanılabiliyor. Bunlar gerçekten baktığınızda önemli detaylar olarak göze çarpıyor. Tüm bunların yanı sıra Intel'in yeni platformu hız aşırtması noktasında da eli zenginleştiriyor. Intel'in on birinci nesil Rocket Lake masaüstü işlemcileriyle daha geniş bir ürün yelpazesinde bellek hız aşırtma mümkün hale gelmiş durumda. Hız aşırtma işlemini daha önce yapmış deneyimli kullanıcılar Intel Performance Maximizer ve Intel Extreme Tuning Utility yazılımları ile daha geniş hareket alanına sahip olurken bugüne kadar işlemciye hiç hız aşırtma işlemi uygulamamış. Bu konuda amatör olan kullanıcılar da, tecrübesi olan kullanıcılar da daha kolay hız aşırtma işlemi uygulayabiliyorlar. Excalibur E altı yüzde yer alan Intel işlemciye ilişkin son olarak Intel Wi-Fi altı A X iki yüz on ve Intel Ethernet Connection I iki yüz yirmi beş destekleriyle daha hızlı ve daha iyi bir bağlantı deneyimi sunulduğunun altını çizeyim ve şimdi bilgisayarda yer alan diğer bileşenlere yakından bakalım. Excalibur E altı yüzde yüksek performans elde edilmek için Gigabyte Gaming X Z beş yüz doksan anakart yer alıyor ve bu anakart üzerinde konumlandırılan, e, işlemcimiz de tabii Core i yedi on bir bin yedi yüz K işlemci ve yük altına girdiği durumlarda bu işlemci gerekli soğutmanın sağlanması için de iki yüz kırk milimetrelik sıvı soğutma yerleştirmiş durumda kasaya. Özellikle yeni nesil Intel işlemcilerde sıvı soğutmanın yer alması daha yüksek performans elde edilmesini sağlıyor. R G B ışıklandırma Ballixis üç bin altı yüz megahertz frekanslı altmış dört gigabayt belleklerin yer aldığı sistemde depolamada tam iki terabayt kapasitesinde M iki N V M E diskten oluşuyor. Ekran kartı tarafına baktığımızda burada Nvidia GeForce R T X üç bin yetmiş sekiz gigabayt olarak tercih edilmiş Gigabyte markasının. Bu ekran kartının maliyet fayda bakımından yeni, e, R T X üç bin serisinin iyi bir üyesi olduğunda, e, altını çizelim. Su götürmez bir gerçek bu. Excalibur E altı yüz sistemi yeterli gücü sağlayabilmesi açısından sekiz yüz elli wattlık bir güç kaynağı kullanmış ve tüm bu bileşenler Excalibur kasasında, e, sunuluyor. Elbette elimizdeki Excalibur E altı yüz kasası bu bileşenlerden oluşuyor olsa da siz satın alım aşamasında bunu istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Casper Excalibur E altı yüz için anakart, RAM, ekran kartı gibi tüm parçalarla ilgili farklı opsiyonları bir arada sunuyor ancak bunu standart bir bilgisayar toplama işlemi olarak düşünmeyin sakın. Çünkü Casper kasada yer vermek istediğiniz tüm parçaların birbirine uyumluluğunu kontrol ediyor, üretimi fabrika ortamında garanti kapsamında bir araya getiriyor.
Masamızdaki Excalibur E altı yüzün özelliklerini beğendiniz ancak diyelim ki ekran kartını ya da e, RAM veya depolama birimini değiştirmek istiyorsunuz. Bunun için Casper'ın web sitesinde bu ürünün sayfasına geliyorsunuz ve buradan istediğiniz parçayı ekleyip çıkartabiliyorsunuz. Siz istediğiniz parçaları seçtikten sonra Casper bu kasayı size göndermeden önce yoğun ısı ve performans testini tabi tutuyor. Her bir parçanın birbiri ile uyumluluğunu kontrol ediyor. E, bilgisayar toplamada yapılan en büyük yanlış, A markasının en iyi S S D'si ile B markasının en iyi RAM modelini kullanmanın e, en iyi performansı vereceği düşüncesinde yatıyor. Çünkü bu her zaman <laughs> en iyi sonucu vermeyecek size. Darboğazlar oluşuyor genellikle ve ne kadar pahalı bir sistem toplasanız da ulaşılması beklenen performansın bazen e, çok altında e, kalabiliyorsunuz. O performansa bazen erişemeyebiliyorsunuz. O nedenle bilgisayar toplama işlemine uzman ellerin değmesi önemli ki Casper da bu işi iyi bir şekilde kotarmış. Seçilen bileşenlerle ortaya çıkan sistemi en üst seviyede performans verebilecek şekilde bir araya getiriyor. Bu arada oluşturduğunuz sistem ile Gaming R G B klavye bizim masamızdaki ve mouse, Excalibur mouse'un da tabii ki E altı yüz ile beraber fix olarak, kit olarak yanına geldiğini ve sistemin iki yıl boyunca garanti ile sunularak yedi yirmi dört servis hizmetinin bulunduğunda söyleyeyim. Bunlar gerçekten de önemli artılar. Peki Excalibur E altı yüzü pek çok yönüyle tanıdık ama bu kasa nasıl bir performans gösteriyor? Şimdi biraz bundan bahsedelim. Zaten siz de ekranda aslında görüyorsunuz. Excalibur E altı yüze hem işlemciye hem de tabii ki sentetik testleri ayrı ayrı uyguladık kasaya ve oyunlardaki performansını değerlendirdik. Her ikisinden de segment dahilinde iyi sonuçlar sağladığını e, yekten söyleyebilirim. Önce sözü Geekbench testinden açalım ve burada işlemcinin özellikle tek çekirdek performansıyla başta da söylediğim gibi gerçekten önemli bir işe imza attığını hep birlikte görüyoruz. Intel yeni on birinci nesil işlemci ailesiyle beraber tek çekirdek performansını öyle arttırmış durumda ki tabloda da zaten bunun karşılığını hep birlikte görüyoruz ve yeni ailede incelediğimiz üç farklı işlemcinin rakip işlemciler olan A M D Ryzen dokuz beş bin dokuz yüz X ve Ryzen beş beş bin altı yüz X'i geriye düşürdüğünü görmek mümkün. Listede ailenin tepe işlemcisi Core i dokuz on bir bin dokuz yüz K ilk sırada yer alırken onu Excalibur E altı yüzün içinde bulunan Core i yedi on bir bin yedi yüz K takip ediyor. Üçüncü ta-, sıraya baktığımızda da burada yine Core i beş on bir bin altı yüz K işlemcinin yer aldığını görüyoruz. Çoklu çekirdek performansına geldiğimizde ise Core i yedi on bir bin yedi yüz K Geekbench beş sonucunda da yine yerini koruyor. A M D tarafında tepe model Ryzen dokuz beş bin dokuz yüz X'in arkasında bulunan Core i yedi on bir bin yedi yüz K rakibine göre ise fiyat avantajı sağlıyor. O oldukça önemli. Çünkü Ryzen modelini altı bin T L civarında piyasada bulabiliyorsunuz. Core i yedi on bir bin yedi yüz K ise dört bin yedi yüz T L fiyat etiketiyle piyasada mevcut durumda. Bu anlamda maliyet fayda açısından baktığınızda daha mantıklı bir seçenek olarak tabloda iyi bir yerde bulunuyor bu işlemci.
Evet, Core i yedi on bir bin yedi yüz K e, tıpkı Core i dokuz on bir bin dokuz yüz K gibi özellikle oyun performansıyla göz dolduran bir işlemci oluyor. O anlamda Excalibur E altı yüz gamerlar için iyi bir seçenek olacaktır diye düşünüyorum. Biz kullandığımız süre içinde pek çok oyunu oyuna değerlendirme şansı bulduk. Bu kasayı içinde halihazırda Nvidia GeForce R T X üç bin yetmiş ekran kartının bulundurmasının da kuşkusuz bu süreci kolaylaştırdığını söyleyebilirim. Şimdi sizlerin de görmesi açısından biraz Excalibur E altı yüz ile oyun performansını yakından bakalım. Bakalım Excalibur E altı yüz son dönemin popüler oyunu Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ve Death Stranding'de nasıl bir performans gösteriyor?
Decontaminating suit. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges.
Just you, yourself, and me.
Please, no!
Looks like we're up.
Evet, özetleyecek olursak Excalibur E altı yüz gerçekten güzel bir sistem olmuş. Biz elimizdeki konfigürasyon üzerinden tabii ki değerlendirdik elbette ama siz satın alma aşamasında anlattığım gibi farklı bileşenlerle de sistemi yeniden kendiniz şekillendirebilirsiniz. Excalibur'un bizim elimizdeki teknik kadrosuyla fiyatı otuz beş bin T L civarına çıkıyor. Özelliklerini değiştirerek bu fiyatı daha aşağı çekebilirsiniz. Elbette daha yukarıya da taşıyabilirsiniz. Burada tercih sizin olacak. Mesela bu sisteme bir Intel Core i dokuz on bir bin dokuz yüz K işlemci ya da diğer bileşenlerle ekran kartı, RAM'ini, depolama birimini her şeyi farklı bir şekilde takviyelerle değiştirmeye şansınız var. Elbette bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizin olacak. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınız varsa muhakkak yorumlarda yazın. Öte yandan e, kanala abone olarak destek olabilirsiniz diyelim ve artık burada incelememizi noktalayalım. E, ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.